Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz bir videoyla. Bugünkü konumuz su arkadaşlar. Cuma günü işin üstadlarından su ile ilgili güzel bilgiler aldık. Vücudumuz bizden su istiyor. Konumuz buydu. Evet arkadaşlar, hakikaten vücudumuz için su çok önemli bir enerji kaynağı, çok önemli bir yakıt. Çünkü vücudumuzun %60'ı, %70'i su arkadaşlar. O nedenle su içmeye bizim özen göstermemiz lazım. Hücreler su sayesinde enerji sağlarlar. Yani enerjiye çevirmeleri için, enerji sağlamaları için, üretmeleri için suya ihtiyacı var hücrelerin. Yani suyun hücreler tarafından mutlaka yeteri miktarda emilmesi gerekiyor günlük olarak. Peki biz enerjik miyiz? Halsizlik, bitkinlik, yorgunluk var mı hepinizde? Hepimizde var değil mi? Bunun nedeni işte yanlış su içmemizden kaynaklı. Yanlış su içiyoruz arkadaşlar maalesef. Peki psikolojisi bozuk olanlar var mı? Çoğumuzun psikolojisi de bozuk. Yanlış su içtiğimizden. Biz vücuda istediği suyu vermiyoruz. Yanlış su veriyoruz. Ya yanlış su olur mu? Bildiğimiz su işte. Hayır, öyle değil. Su canlı olmalı ve kaliteli olmalı. Peki bunun zıttı, biliyorsunuz her şey zıttıyla yaratılmış. Asidik sular arkadaşlar ve ölü sular. Ölü sudan kastımız molekülleri büyümüş, artık hücreler tarafından emilemez hale gelmiş sular. Asidik su dediğimizde vücudun bir orijinal pH değeri var. Bu da 7.365. Bu değerin altındaki her şey yiyecek, içecek vesaire asidiktir. 7.365'in üstündeki değerler baziktir, yani alkalidir. Bizim bu konuda bilinçli ve dikkatli olmamız gerekiyor. O nedenle hani derler ya, ben su içiyorum yarıyor, kilo alıyorum. Tabii ki yarar. Çünkü asidik su içiyorsun. Vücuda asidik herhangi bir şey girdiğinde vücut savunma mekanizmasını çalıştırır ve o organları, o damarları vesaire yağla kaplar ki o asidin zararlarından korumak için. O zaman bizim neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? Bizim canlı ve kaliteli su içmemiz önemliymiş. Alkali su içmemiz. Bunu nasıl sağlayacağız arkadaşlar? Birazdan ondan bahsedeceğim. Şimdi biz öğrendiğimiz bilgilerden bir tanesi de şuydu Cuma günü. Arkadaşlar biz doğru suyu gönderirsek eğer hücrelere, hücreler enerjisini düzgün şekilde üretirler. Peki sadece suya mı ihtiyacı var hücrelerin? Hayır, birçok vitamine, minerale vesaire de ihtiyacı var. Peki bunlar ne vasıtasıyla taşınacak hücreye? Gene suyla taşınacak.
Bakın bir ilaç verildiğinde doktorlar tarafından ya da herhangi bir vitamin vesaire önerildiğinde, balık yağı vesaire ne denir? Arkasından bir bardak, 1,5 bardak, 2 bardak su için denir değil mi? Fakat nasıl su içeceğimiz hiç bize söylenmez. İşte arkadaşlar burada içeceğimiz su eğer asidik ve ölü su olursa bu vitaminlerden, bu şeylerden, minerallerden azami derecede ya da bu ilaçlardan azami derecede faydalanmamız mümkün değil. Çünkü yeteri miktarda hücrelere taşınmayacaktır. Yeteri kadar faydasını göremeyeceğiz. O nedenle mutlaka herhangi bir gıda takviyesi kullanıyorsanız, mineral, vitamin vesaire ilaç alıyorsanız mutlaka bunlarla birlikte canlı ve kaliteli bir su için. Bunu içtiğinizde o aldığınız gıda takviyelerinin de faydasının azami seviyeye çıktığını göreceksiniz. Bu bence çok önemli bilgilerden bir tanesi. Bunu mutlaka bir yere not edin ve etrafınızda paylaşın derim. Peki biz canlı ve kaliteli suyu nasıl elde edeceğiz? Pahalı mıdır bu? Biliyorsunuz su en kolay ulaşılabilen ve dünyada en çok olan maddelerden bir tanesi. Biz suya her an ulaşabiliyoruz. Su bol miktarda ve ucuz. Ama kaliteli suya ulaşmak için ben çok fazla bedeller mi ödeyeceğim? Hayır arkadaşlar, çok ucuz şekilde kaliteli suya, canlı suya ulaşabilirsiniz. Bunun yöntemleri var. Suyu işte dondurup çözdüğünüzde vesaire, güzel sözler söylediğinizde, ne bileyim gül suyu vesaire damlattığınızda da suyu canlandırma imkanınız var ama ben en pratik yöntemini bir Türk firma tarafından bulunduğuna şahit olduğum için bunu kullanıyorum. O nedenle de bu üründen bahsedeceğim size. Bu ürün arkadaşlar bir tane canlandırma tablası. Bizim artık evde iki tane var. Çocukların odasında da. Üzerlerinde de birer sürahi var arkadaşlar. Herhangi bir suyu sürahiyle veyahut da bardakla vesaire bu tablanın üzerine koyduğunuzda bu tablanın içerisinde neodyum mıknatıslar var. Manyetik bir alan yaratıyor ve 5 dakika içerisinde üstüne koyduğunuz suyu, sebzeyi, meyveyi dahil, bitkiyi dahil arkadaşlar canlı hale getiriyor. Bakın çok önemli noktalardan bir tanesi. Evet, canlı suyumuzu 5 dakika içinde elde edebiliriz. Bu canlı su sürekli bunun üstünde durmak zorunda mı? Hayır. Canlandırdıktan sonra o su 10 saat canlılığını koruyor. 10 saatten sonra arkadaşlar ölmeye başlıyor. O nedenle suyu canlandırdıktan sonra yanınızda taşıyabilir ve canlı halde gün içerisinde 10 saat boyunca içebilirsiniz. Peki pH'ini nasıl yükselteceğiz? Biliyorsunuz pH'i düşük olduğunda ne oluyordu? İşte asidik oluyordu ve zararlı oluyordu arkadaşlar. Onu da yine firmamızın arkadaşlar bir ürünü var. Alkamine Damla.
Sodyum ve potasyum dengesi gözetilerek üretilmiş müthiş patentli bir Türk ürünü arkadaşlar. 2000 damla var içerisinde. Fiyatını da söyleyeyim, 155 TL. Fakat 2+1 kampanyalar yapıyor firmamız. Bir de canlandırma tablası ile bir kampanyası var. Canlandırma tablası 2 tane de bu damla arkadaşlar. Toplamda 399 TL. Tablo ömürlük. O nedenle bir maliyete katkısı yok. Yani herhangi bir maliyeti yok aslında kaliteli su hale getirmek için. Bu suları da eğer 2+1 kampanyayla vesaire aldığınızda arkadaşlar günlük 10 bardak su içtiğinizde evinize canlı kaliteli su içmenin maliyeti arkadaşlar günlük maliyeti 1 lira 40 kuruşlara geliyor bakın. 1 lira 40 kuruşlar civarına. Sizce maliyetli mi? Yani bir pet şişe aldığınızı düşünün 500'lük arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? 3 lira 4 lira para veriyorsunuz şu anda. 1 lira 40 kuruş arkadaşlar siz suyunuzu canlı ve kaliteli hale getiriyorsunuz. Şimdi canlandırdık suyumuzu arkadaşlar. Sonra da bardağımızın dibine 1, 2, 3 damla damlattınız arkadaşlar. Sonra canlı suyu koyuyorsunuz içerisine. Nasıl su elde ettiniz? Şu anda benim suyum hem canlı, molekülleri küçülmüş arkadaşlar, hem de pH değeri 10'un üstünde. Bakın 7.365 orijinaldi. Onun üstündeki bir pH'a ihtiyacımız var mı? Var arkadaşlar. Vücudunuza aldığınız ettir, peynirdir vesaire tüm asidik yiyeceklerin zararlarını ortadan kaldırmanız gerekiyor. Bunun zararlarını ortadan kaldıracak en güzel içecek de arkadaşlar, en güzel madde de su. Suyla birlikte bunların tüm asidik değerlerini nötralize edebilirsiniz. Zararsız hale getirip pH değerlerini yükseltebilirsiniz. O nedenle su çok önemli. Dediğim gibi bu su şu anda daha önce ölçümlerini yapmıştım, videolarımdan seyredebilirsiniz. pH arkadaşlar 10, 10,5'un üstüne çıktı. İçindeki mineral sayısı da, litredeki faydalı mineral sayısı da arkadaşlar 450-500'lerin üstüne çıktı. Bunları daha önceki videolarımda deneylerle ispatlamıştık. İşte böylesine canlı ve bir kaliteli su içebilirsiniz. Bu suyu hayatınıza soktuğunuzda arkadaşlar hem enerjiniz yükselecek, artık kendinizi yorgun hissetmeyeceksiniz, bitkin hissetmeyeceksiniz arkadaşlar. Birçok sağlık probleminizin de zaman içerisinde arkadaşlar, bu birden olacak bir şey değil, zaman içinde ortadan kalktığını göreceksiniz. Herkese tavsiye ediyorum. Bu videoyu herkesle paylaşın. Bu bilgi herkese ulaşsın arkadaşlar. Peki bu ürüne nereden ulaşacağız? Bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara dönüş yaptığınızda onlar size arkadaşlar alışveriş yapacağınız, güvenli alışveriş yapacağınız sitelerin linklerini verecekler. Oradan girip satın alabilirsiniz. Evinize çok hızlı şekilde kargoyla ulaşacaktır. Sonrasında da yine o arkadaşlardan danışmanlık hizmeti alabilirsiniz bu konuda. Ben de videonun altına satın alma linklerini bırakacağım. Oradan da satın alma işlemlerinizi arkadaşlar yapabilirsiniz. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Sağlıklı sular için diyorum.